Herkese selamlar. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım ve bunun sebebi Ekrem İmamoğlu'nun Babala T V'ye katılacak olması, daha doğrusu Babala T V'de yayınlanan Mevzular Açık Mikrofon programına katılacak olması. Yakında, yani en geç bir iki haftaya tanıtımı da izleriz. Umarım seyir zevki yüksek bir program olur ve bunun olması için de umarım yirmi sekiz yıl önce şunu söylemiştiniz, ne diyeceksiniz gibi sorular değil de seçimi kazanırsanız ne yapacaksınız tarzı sorular görürüz. Yani muhtemelen yine bir kişinin yirmi sekiz yıl önce veya daha fazla süre önce söylemiş olduklarına cevap vermesi formatında bir program izleyeceğiz gibi geliyor bana. Umarım böyle olmaz. Çünkü zaten bu programı genelde muhalif insanlar izliyor ve bu yüzden de zaten malum partiye oy vermeyecek olan insanların kendisine İstanbul'da oy vermesi için konuşacaktır. Ki benim şahsi fikrime göre zaten İstanbul'u kazanamayacak. Ama kazanması için de bu programda A K P'lileri ikna etmek için değil de küskün C H P'li dediğimiz insanları ikna etmek için konuşması gerekiyor. Yani ona seçimi kazandıracak olan hamle bu olur. Yani seçimi kazandıracak hamle demeyeyim de oy oranını en azından yüzde bir kadar falan artıracak hamle. Artırabilecek hamle. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.